Herkese merhabalar. Ben Doktor Cansu Şahin, dermatoloji uzmanıyım. YouTube'da sizlerle cilt sağlığı, kozmetik işlemler, cilt hastalıkları, kozmetikler, dermokozmetikler hepsinden konuşuyoruz ve yeni konseptimiz sizlerden gelen sorulara yanıt veriyoruz. on soru on cevap konseptimiz ve bugünkü konumuz da göz çevresi. Göz çevresiyle ilgili sizlerin Google'da en sık arattığı on soruyu yanıtlayacağız. Evet Gözdeciğim, bence ilk sorumuzla başlayabiliriz.
Başa bela olan gözaltı morlukları.
Evet, göz çevresi problemleri deyince en çok aratılan sorulardan bir tanesi gözaltı morlukları olmuş. E şimdi gözaltı morlukları derya deniz bir konu aslında, çünkü tek bir nedeni yok. Herkeste gözaltı çevresindeki morluğun sebebi farklı. E birincisi genetik morluk. Genetik morluk genellikle deri tipi daha koyu olan kişilerde gördüğümüz göz çevresinde çocukluk dönemlerinden itibaren var olan göz kapağının üstünde de gördüğümüz koyuluk oradaki melanin salgısının daha fazla olmasından kaynaklanıyor. Genetik göz çevresi morluğuna maalesef yüzde yüz çözüm olan bir tedavi seçeneğimiz yok. Ancak lazerler, P R P'ler, enjeksiyonlar, eşlik eden başka bir problem varsa, işte çöküklük varsa ona yönelik tedavilerle göz çevresindeki genetik morluğu azaltabiliyoruz. Ancak genelde kremler genetik morlukta yetersiz kalıyor. Bir diğer neden damarlanma, göz çevresindeki damarlanma artışı. Özellikle daha beyaz tenli, daha böyle açık tenli kişilerde görüyoruz bu tip morluğu. Göz altındaki damarların yansıması morluk gibi görünüyor. Burada aslında lazerlerimizle, endiyak lazerle göz altındaki damarları yakarak hızlı çözüm elde edebiliyoruz. Yine bunun dışında içerisinde K vitamini olan kremler, hatta arnika göz çevresi için bir ara bayağı popüler olmuştu. Böyle TikTok'ta falan göz çevresi morluğunuz varsa arnika sürün gibi videolar vardı ya da hemoroid kremleri göz çevresi için. Eğer damarlanmaya bağlı bir morluk varsa evet arnika da işe yarayabilir, hemoroid kremleri de işe yarayabilir. Çünkü oradaki damarları büzüştürüyorlar ve yine damarın görünümünü azaltmaya yardımcı oluyorlar. Dolaşımı arttırıyorlar, ödemi azaltıyorlar. O yüzden özellikle damarlanmaya bağlı bir ödeminize, morluğunuz varsa kullanılabilir. Bir diğer morluk nedeni göz altında çöküklük olması. Genetik olarak göz altınız daha çökük olabilir. Işığı tam karşıdan yansıtamadığı için daha mor görünüyor olabilir ya da yaşla birlikte göz altındaki yağ petlerinin yer değiştirmesine ve erimesine bağlı orada bir çöküklük oluşmuş ve daha koyu, daha yorgun görünüyor olabilirsiniz. Eğer göz altında bir çöküklük var ve buna bağlı mor bir görüntü varsa o zaman da o çöküklüğü tedavi etmek, yani dolgu işlemi en doğru tedavi olacaktır. Maalesef çöküklüğü tedavi eden bir krem yok. Genelde ne oluyor ancak göz çevresi morluğunda? Bu problemlerin hepsini biz birlikte görüyoruz. Yani zaten genetik bir morluk oluyor. Sonra işte yaşla birlikte çöküklük ekleniyor. Morluk daha da yoğunlaşıyor. Yorgun görüntü daha da kişiyi rahatsız etmeye başlıyor. Genelde birden çok neden var olduğu için hepsini birlikte tedavi etmek gerekiyor. Ama temelde ilk yapacağımız şey morluğun nedenini çözmek. Genetik morluk mu? Damarlanmaya bağlı morluk mu? Çökmeye bağlı morluk mu? Ona göre de doğru yaklaşımı uygulamak diyebilirim. Gözdeciğim, daha fazla uzatmayayım bence. İkinci sorumuzu alabiliriz.
Bu da gözaltı kırışıklığı hocam.
Göz altı sorulmuş galiba. Göz çevresini sonra ayrıca konuşacağız herhalde, değil mi? Tamam.
Evet, aynen öyle.
Heh. Göz altındaki ince çizgiler başımıza bela. Çünkü niye? Aslında biz botoks yapıyoruz ve botoks yaptığımızda şık diye kaz ayaklarından kurtuluyoruz. Ama maalesef göz altındaki ince çizgilerden botoksla kurtulamıyoruz. Ve arkadaşlar niye göz çevresine ayrı bir başlık olarak konuşuyoruz? Niye biz göz çevresinden bu kadar şikayetçi oluyoruz? Çünkü göz çevremiz vücudumuzdaki en ince deriye sahip alan, en erken yaşlanan da alan. En erken yaşlanma belirtilerini biz aslında göz çevresinde görüyoruz. En erken hacim kayıpları, en erken oluklanma, en erken ince çizgiler göz çevremizde görülüyor. O yüzden de göz çevremiz en çok bize gelen hastalarımızda da en çok şikayet edilen, en çok bize söylenen bölge. Göz altımız bu kadar ince bir deriye sahip olduğu için, altında yağ pedi neredeyse hiç olmadığı için ve bir kas olup devamlı mimiklerle deride bir hasar meydana geldiği için en hızlı kırışan, yine foto yaşlanma belirtilerinde en hızlı gösteren yerlerden biri. Ne yapacağız? Göz altlarımıza iyi bakacağız. Botoksa da açamıyoruz çünkü biz oranın kırışıklıklarını nemlendireceğiz göz çevremizi. Kolajen üreten retinol gibi içerikleri göz altına uygun formlarda kullanabiliriz ama en önemlisi, en önemlisi arkadaşlar, çok pardon. Sessiz alıyorum telefonu.
Tamam. Evet, bir su molası verdik ve kaldığımız yerden Doktor Cansu Şahin'le kalbimin devamı.
Devam ediyoruz. Dur ben de buradan yapayım.
<laughs> Hadi.
Evet, en önemlisi, en önemlisi göz çevremizi güneşten korumak. Göz çevremizi mutlaka güneşten koruyoruz ve bunu asla yapmıyorsunuz. Bunu hep unutuyoruz. Ama mutlaka güneş koruyucumuzu göz çevremize de süreceğiz ya da güneş gözlüğü takacağız. Direkt güneşe maruz bırakmayacağız. Çünkü göz çevremiz en hızlı yaşlanan yer, tekrar altını çiziyorum. Ne dedik? Retinoller, yani kolajen üreten retinolleri göz çevresinde kullanabiliriz ama göz çevremiz en ince deriye sahip olduğu için, çok hızlı tahriş olabileceği için göz çevresine özel içerikleri kullanmak gerekiyor. Güneş kremi olarak da mineral filtreli ürünler kullanmak gerekiyor. Mineral filtreli yüz için kullandığınız güneş kremleri göz çevrenize de sürebilirsiniz. Ya da yüzünüze kimyasal filtreli bir ürün kullanıyorsanız göz çevresinde hassasiyet tahriş yapmaması için göz çevresine özel güneş kremleri var. Onlardan birini tercih edebilirsiniz. Yine bebek güneş kremleri yüzde yüz mineral filtreli ürünlerdir. Göz çevrenize güvenle kullanabilirsiniz. Bunun dışında göz çevresindeki ince çizgilerde biraz orada kolajen üreten cihazlardan, mezoterapilerden destek alıyoruz. Özellikle lazer tedavileri, özellikle somon D N A yani polinükleotit gibi mezoterapiler, yine göz altını nemlendiren, hyaluronik asit içeren mezoterapiler orada kolajen üretimini uyararak, Kuruluğun, fotoyaşlanmanın belirtilerini azaltarak ince çizgilerin görünümünü azaltıyor. Ama evde ne yapalım derseniz dediğim gibi bir, güneşten çok iyi koruyun. İkincisi nemlendirin. Üçüncüsü retinoller kullanabilirsiniz ama göz çevresine özel retinoller. Reklam değil, hiçbir markayla hiçbir ilgim yok ama böyle şuraya biz birkaç tane örnek koyalım Gözdeciğim. Ben sana gönderirim, sen de buraya koyarsın.
Tabii ki.
E, çünkü biliyorum videolarda, yorumlarda en çok bu sorulacak ve bunlar reklam değildir <laughs> diye de altını çizeyim ve diğer sorumuza geçebiliriz.
Evet hocam, kaz ayaklarını ele alıyoruz bu sefer.
Kaz ayakları. Artık bence kaz ayaklarından nasıl kurtulacağımızı hepimiz biliyoruz. Siz de biliyorsunuz. Botoks arkadaşlar. Gidip böyle tık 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 üç tane botoks yapılacak. dört altı ay rahatız. Yani ortalama dört ay kadar rahatız. Aslında kaz ayaklarından şikayetçiyseniz en rahatı bu. Çünkü bu bir mimik kırışıklığı. Bunu sıfıra indirecek bir krem yok. Ancak yine oturmasını geciktirmek için ben botoks istemiyorum ama en azından kırışıklıklarımın oturmasını istemiyorum. Daha yerleşmesini, daha derine gitmesini istemiyorum. Neler yapabilirim derseniz bunlardan bir tanesi yine güneşten çok iyi korumak. Çünkü ne kadar e, güneş hasarı olursa, ne kadar kolajen hasarı olursa o çizgiler o kadar derin olacaktır. Bunun dışında peptit içerikli serumlar ve kremler. Nedir bu peptit içerikli ürünler? Aslında argirelin, heksapeptit dediğimiz botoks benzeri etki eden kremler. Çünkü oradaki yine sinir uyarımını bloke ederek bir botoks kadar olmasa da sürdüğümüz andan itibaren ortalama dört altı saat kadar etkili olarak mimiklerin, mimik kırışıklıklarını birazcık daha azaltıyorlar. Yine onlarla ilgili de böyle buraya birkaç örnek koyarız. Peptit serumları botoks yerine tercih edebilirsiniz. Botoksun yerini tutacak bir şeydir demiyorum ama botoksun etki süresini uzatmak için ya da ben hiçbir şekilde botoks istemiyorum, onun yerine ne yapabilirim diyenler için peptit serumlar, peptit kremler göz çevresinde kaz ayakları için, gülerken oluşan çizgiler için kullanılabilir. Evet Gözdeciğim.
Evet hocam, göz çevresindeki yağ bezeleri için ne yapacağız?
Evet. Göz çevresindeki yağ bezeleri yine bana çok sorulan ve çok fazla hasta gördüğüm bir konu aslında ama burada da yine aynı gözaltı morluğu gibi göz çevresi yağ bezeleri deyip geçmeyeceğiz arkadaşlar. Göz çevresi yağ bezelerine neden olan birden çok farklı hastalık var. Bir tanesi, bir saniye, hatta hastalıktan başlamayalım. Bir tanesi normal bir durum. Önce onu söyleyeceğim. Göz altında bizim hepimizin var olan yağ bezleri var. Fordyce papülleri diyoruz bunlara. Dudaklarımızda da var. Hatta böyle gerdirince bazı kişilerde dolgu yapınca da daha çok ortaya çıkarlar. Göz altımızda da varlar böyle ufak ufak. Bunlar herkeste var arkadaşlar. Kimi kişilerde bir tık daha belirgin olabilir. Ama bu göz altındaki böyle hafif o kaldırım taşı gibi görüntü normal olması gereken sağlıklı gözaltı. Oradaki deri çok ince olduğu için biz oradaki yağ bezlerini yüzeyde görüyoruz. Nedeni bu aslında. Bu normal bir görüntü. Siz görüntüsü çok rahatsız ediyorsa fraksiyonel lazerlerle birazcık azaltılabilir ama o görüntü orada hep kalacak. Yani onu sıfıra inmesi mümkün değil. Zaten sağlıksız bir şey. Öyle bir insan yok. Şimdi hastalık olan durumlara geçiyorum. Bunlardan bir tanesi milyalar. En sık gördüğümüz bu aslında. Hani böyle beyaz ucu sivilce gibi görünenler, böyle delsem içinden beyaz Böyle bir sıvı çıkıyor, bir şey çıkıyor dediklerimiz. Bunların adı milya aslında. Bunlar aslında yağ bezesi değil, sivilceyle hiç ilgisi yok. Bunlar keratin kistleri. Keratinle oradaki gözeneklerin tıkanması sonucunda karşımıza çıkıyorlar. Yağlı yediğimiz bir şeyden, sivilce gibi bir hastalıktan, bir deri hastalığından kaynaklanmıyor. Ancak bazen çok oklüzif ürünler, mesela vazelin sürmek göz çevresine, çok yoğun ürünler sürmek göz çevresine milyaları arttırabilir. Çözümü nedir milyaların? Boşaltmaktır. Bunların böyle profesyonel biri tarafından boşaltılması bazen çok yoğun oluyor. Böyle aşırı yoğun milya oluyor. Onlarda ne yapıyoruz? Onlarda lazer tedavileri yapıyoruz. Ablatif lazerler, fraksiyonel lazerler. Oradaki derinin, yani nedir keratin? Cildin en dış tabakası. Keratinin hızlı yenilenmesini sağlayan, cildin turnover'ını hızlandıran işlemlerle boşaltarak onları geçirebiliyoruz. Sonra da daha az tekrarlasın diye. Çünkü burada milya tekrarlar. Yani biz boşaltırız, sonra bir daha olur. Daha az tekrarlasın diye yine turnover'ı arttıran retinol içerikli göz çevresine uygun kremleri kullanabiliriz. Ama milyalarda böyle eğer tek tükse, işte düzenli cilt bakımına gidiyorsanız orada çok tahriş edilmeden ya da bir dermatolog tarafından lazerler olmadan da ufak uçları iğneyle açılarak boşaltılabilir. Milya dosyasını kapatıyorum. Ne dedik? Bir normal yağ bezleri var göz altında, herkeste var dedik. Fordyce papülleri dedik. İkincisi milya dedik. Aslında bunlar bir yağ bezesi değil, keratin kisti dedik. Üçüncüsü siringomlar. Siringomlar da aslında ter bezlerinden kaynaklanan bir problem. Böyle yağ bezesi gibi görünüyorlar. Tanılarını, bunların ayrımını tabii ki de dermatolog yapıyor arkadaşlar ve siringomların tedavisinde de işte lazerler kullanılabilir. Benim en çok kullandığım siringom tedavisinde bunlar ter bezlerinden kaynaklanıyor dedik. Oradaki ter salgısını bloke etmek siringomları çözüyor. Yüzde, burunda vesaire olduklarında da böyle yapıyoruz. Mezobotoks yapıyoruz. Yani botoks ne yapıyor zaten? Ter salgısını bloke ediyor. Yani terleme için koltuk altına vesaire de yapıyoruz ya, onun gibi kırışıklığı bloke etmek için değil, çok minik dozlarda mezobotoks dediğimiz çok yüzeyel botoks enjeksiyonlarıyla siringomlardan hızlıca kurtulabiliyoruz. Bir diğeri ise en zoru bunlar göz çevresinde sebase hiperplazi. Şimdi ne dedik? Göz altında zaten bütün yüzümüzde olduğu gibi yağ bezlerimiz var dedik. Tüm yüzümüzde var. Bunlar bazen büyümeye gidiyor. Sebase hiperplazi, yağ bezlerinin büyümesi. İşte bunlar gerçek yağ bezeleri. Bunları çözmek biraz daha zor oluyor. Lazer tedavileri yapıyoruz ama gözaltı ince bir deri, iz kalmaması lazım, leke kalmaması lazım. O yüzden çok agresif davranmamak lazım. Ama genellikle lazer tedavileri, ablatif lazerler, fraksiyonel lazerler kombine kullanıldığında ve eğer işte yağ bezleri, yüzde yaygın yağ bezleri varsa, alında da varsa, yağ bezlerinin aktif olduğu yerlerde varsa, o zaman yağ bezlerinin çalışmasını azaltacak, küçülmesini sağlayacak ağızdan oral izotretinoin dediğimiz, aslında sizin sivilce tedavisi için duyduğunuz ama bizim başka problemler için işte sebase hiperplazi de bunlardan biri, verebildiğimiz ağızdan ilaçları verebiliriz.
Ama hani birazcık daha bizi uğraştıran kısım genelde bu sebase hiperplazi dediğimiz durum oluyor göz çevresinde. Bunların hiçbirinin kremle bir çözümü yok maalesef. Ne milyaların, ne siringomların, ne sebase hiperplazilerin. Ama dediğim gibi tedavi ettikten sonra yenilenmesini azaltmak için özellikle sebase hiperplazi ve milyada retinol içeren göz çevresi kremlerini kullanabiliriz. Ders gibi oldu bu birazcık ama göz çevresi yağ bezeleri önemli bir konu çünkü çok karışıyor. Hani her gördüğümüz şey bir işte yağ bezesi değildir. Orada farklı şeyler olabilir. O yüzden doğru tanı ve tedavi için dermatoloğa başvurmanız önemli diyorum ve diğer sorumuza geçebiliriz.
Evet hocam, az önce biraz değindiniz ama göz çevresi kremlerini de çok sormuşlar.
Evet, göz çevresinde hangi kremi kullanalım?
Evet.
Gidip La Mer'den altmış bin liraya, kırk bin liraya göz çevresi kremi alalım mı? Reklam değil arkadaşlar. Geçen de bir yerde şey yapmıştık ve reklam değil diye yazalım. Ben her marka söylediğinde reklam falan dememiz gerekiyor mu?
Aşağı bir şekilde belirtiriz.
Neyse yani marka ile ilgili kötü konuşunca da mı yazmamız gerekiyor?
Aynen. Bir de böyle bir videomuz vardı, ona da değinebilirsiniz.
Evet ya, La Mer'in bir serumu vardı değil mi? Ama ta birkaç ay önce yetmiş küsür bin liraydı.
Evet evet.
Üstünden çok zaman geçti. Belki şimdi yüz bin lira olmuştu.
İki katına çıkmıştır. Aynen.
Yani en az. Bakalım ona bir ara ne kadar olmuş bak.
Tamam, bakarız.
Neyse, göz çevresindeki krem, göz çevresinde en iyi krem hangisi? Ne alalım? Çok para verelim mi? Arkadaşlar göz çevresi kremine ne olur çok para vermeyin. Göz çevresi kremlerinde en iyi, en güzel morluğu çözen, en güzel kırışıklığı geçiren diye bir şey yok. İyi etken madde var yine burada da. Birincisi göz çevresine özel ürünler niye kullanıyoruz? Göz çevresi daha ince bir deri, işte orada yağ bezleri var, milye oluşmaya meyilli. Göz çevresinde gözenekleri tıkayan, milye oluşturan bir ürün olmasın. Oradaki çizgileri tedavi etsin. İçerisinde işte silikon içeren ürünler, silikat içeren ürünler olabiliyor bazen ince çizgiler için, onları maskelemek amacıyla ve etken madde C vitamini, retinol gibi etken maddeler koyuyorsak da o etken maddeleri tahriş yapmaması için daha az oranda kullanalım. Aslında göz çevresine ayrı krem kullanmamızın nedeni bunlar. Ne yapmamız gerekiyor? Ne dedim? Birincisi göz çevresindeki en etkili krem, en iyi krem. İlk kez bir şey <laughs> kullanacaksanız, hiçbir şey kullanmıyorsanız birincisi güneş kremi. Öncelikle göz çevrenizi güneşten korumayı öğrenmelisiniz. Sonra diğer kremlere geçmeliyiz. İkincisi göz çevresinin iyi nemlenmesi gerekiyor. Yani göz çevresinde özellikle makyaj altında makyajımızın da daha iyi durması için hyaluronik asit içeren güzel nemlendiriciler kullanabiliriz. Çok yüksek paralar vermemize gerek yok. Hiçbir krem göz çevresindeki genetik morluğunuzu geçirmeyecek. Hiçbir krem göz altındaki ince çizgilerinizi tamamen geçirmeyecek. Burada nemlendirmek önemli ve bir de etken madde içerisinde özellikle mesela sabah iyi bir nemlendirici kullanabilirsiniz göz çevrenizde. Hyaluronik asit içeren güzel bir nemlendirici. Gece de retinol içeren bir ürün kullanabilirsiniz. Göz çevresi retinolü. Genelde göz çevresi retinolleri çok ufak oranda retinol içerdiği için her gece kullanılabiliyor. Yüz gibi haftada bir, haftada iki kullanmamıza gerek yok. Genellikle tahriş yapmıyorlar çünkü göz çevresinde özel ürünler oluyor bunlar. Tabii bunlarla ilgili bir dipnot, göz çevresinde egzama çok sık gördüğümüz bir problem. Özellikle atopik dermatit hastalarında eğer böyle bir probleminiz yoksa. Zaten egzama falan varsa o ayrı bir konu. Orada dermatoloğunuz Rutininizi düzenler. Ama hani göz çevresinde ince çizgiler oluşmasın, kolajen üretimi artsın diye retinol içeren kremler benim için ve güneş kremleri en iyi içerikler. Eğer daha çok morluk ödem problemi yaşıyorsanız o zaman K vitamini içeren ürünler, yine içerisinde kafein olan, oradaki dolaşımı arttıran, ödemi azaltan kremler kullanabilirsiniz. Nemlendirme için hyaluronik asit, seramikler içeren ürünler kullanabilirsiniz. Yine ince çizgiler için peptitler içeren ürünler kullanabilirsiniz göz çevrenizde. Ama göz çevresi için hiçbir kreme hiçbir zaman çok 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 para vermenize gerek yok. Güzel, sizin probleminize yönelik aktifler içermesi yeterli. Özet geçiyorum tekrar. Güneş koruyucu mutlaka ve mutlaka kullanıyoruz. Hiç kimse için bir istisna yok. Eğer daha çok ince göz altındaki ince çizgilerden şikayetçiyseniz retinol içeren kremler gece kullanıp gündüz nemlendirici kullanıyoruz. Eğer morluktan şikayetçiysek K vitamini, kafein içeren ürünler kullanıyoruz. Eğer yine orada ödemden, şişlikten şikayetçiysek yine içerisinde K vitamini olan, yine kafein olan ürünler kullanabiliriz. Dolaşımı hızlandıran ürünler kullanabiliriz. Eğer kaz ayaklarımızdan, yine çizgilerden şikayetçiysek ama botoks istemiyorsak peptit içeren serumlar, kremler kullanabiliriz. Ve ne olursa olsun yine göz çevremizi nemlendirmek için hyaluronik asit içeren nemlendirici kremler kullanabiliriz dedik. Ama hiçbir zaman da kreme çok para vermiyoruz dedik. Tekrar bunun altını çiziyorum. Bunu böyle bir şey yaparız. Ee, yapabilir miyiz? Grafik. Hangi probleme hangi içerik kullanıyoruz göz çevresinde gibi. Belki bir grafik yaparız.
Tamam.
<laughs> Grafikçi kısa bir iş. <laughs>
<laughs> Yap- yaparız. Kafandakini tam bize atarsan hocam.
Tamam.
Evet.
Evet.
Diğer soruya geçelim.
Diğer soruya geçelim.
Yoga çözüm mü hocam göz çevresi için?
Evet, göz çevresi için yoga yapalım mı? Yoga göz çevresi problemlerimizi, kırışıklıklarımızı geçirir mi? Botoks olmadan yoga ile göz çevresi problemlerimizden kurtulur muyuz? Aslında şöyle, kan dolaşımını arttırmak, göz çevresinde masajla ve yine yoga ile oradaki kasların hareketini engellemek. Mesela ne yapıyoruz? Yüz yogasında masaj kısmı var, bantlama kısmı var, mimikleri daha az kullanma kısmı var, kaslarımızı nasıl kullanacağımızı öğrenme kısmı var. Tabii ki de fayda sağlayacaktır. Eğer işte ben botoks istemiyorum, başka bir işlem istemiyorum, işte kremlerle başka ne yapabiliriz? Kesinlikle yoga yapabileceğimiz hani şeylerden bir tanesi. Birincisi ruhunuza iyi geliyorsa cildinize de iyi gelecektir. Özellikle dediğim gibi tekrar kan dolaşımını arttırmak, oradaki kanlanmayı arttırmak hem kolajen üretimini arttıracaktır, hem ödemi engelleyecektir, hem yine ince çizgilerin oluşmasını yavaşlatacaktır. O yüzden yüz yogası, masaj, işte guaşa taşlarıyla masajlar, kremlerinizi uygularken yapabilirsiniz. Unutmamanız gereken şey, göz çevresi çok hassas bir bölge. En ince deri dedik. O yüzden özel kremleri var dedik. O yüzden ayrı ürünler kullanıyoruz dedik. Öyle yüz yogası için kullandığımız her yağı göz çevresine Kullanmayalım. Özellikle yağlar doğal ürünler, hiçbir şey yapmaz bize diye düşünsek de tahriş iritasyon yapabilen, bazen tahriş iritasyon yapmasa bile sadece güneşle ve ışıkla temasa geçtiğinde leke yapabilen ürünler. O yüzden buna dikkat edelim. Ama evet, yoga göz çevresi için, yani yapalım ve botoksa alternatif demiyorum ama hani ben bunları yapmak istemiyorum, yoga yapsam işe yarar mı? Evet, işe yarar, elbet daha iyi olur.
Peki hocam, göz çevresi ya da göz altı neden çöker?
Evet. <laughs> Ah ah hayat. <laughs> Yaşanmışlıklar.
Zamanla çöker deyip kalkarmışsınız orada.
Zamanla ya zamanla. <laughs> Ve şimdi ne oluyor? Göz altında bizim birincisi bir genetik çöküklük var. Önce onu söyleyeyim. O zaten hani çocukken de gençken de göz altında bir çöküklük varsa bu zaten genetik çöküklük. Bir de yaşla birlikte göz altında tear trough oluğu dediğimiz gözyaşı oluğu oluşmaya başlaması var. Ne oluyor? Yaşla birlikte yüzümüzde bizim yağ petleri var. İşte elmacığımızdaki yağ petleri aşağıya iniyor. Göz altımızdakiler azalmaya başlıyor. Buradaki yağ petleri, ligament dediğimiz asıcı bağlar var. Onlar gevşiyor. Kemik dokumuz yavaş yavaş erimeye başlıyor. O kemik desteği azalıyor derken burada tear trough dediğimiz bir gözyaşı oluğu oluşuyor. Yani eğer genetik olarak oluşmaya meyilli bir şeyse biz dışarıdan sürdüğümüz bir şeyle engellenebilecek bir şey değil. Çünkü derinin yüzeyinde oluşan bir değişiklik değil. Kemik doku, ligamentler, yağ doku gibi derin dokularda oluşan kayıplardan kaynaklanıyor. E ne yapıyoruz? Her şeyin bir çözümü var. Çok problem değil. Öyle bir oluk oluştuysa bo- boşalan yerlere dolgu yapıyoruz. İnen yerlerde ligament desteğini arttırıyoruz. Bir şekilde azaltıyoruz. E, ya da torbalanma oldu, burada oluk oldu. Cerrahiye yönlendiriyoruz hastamızı. Eğer çok şikayetçiyse ve onlardan kurtulmak istiyorsa. Ama maalesef dışarıdan kremle o gözaltı oluğunu engelleyebileceğimiz bir yöntem yok Gözdeciğim.
Evet hocam. Peki şişliği ele alalım. Torbalanma dediniz az önce.
Evet.
Öyle bir soru da var.
Göz altında torbalanma nedeni olur. Şimdi göz altındaki torbalanmanın da birden çok nedeni var. Bunlardan bir tanesi göz altındaki o az önce ne dedim? Orada dedim kemik doku var, böyle asıcı bağlar var, yağ petleri var. Bu yağ petlerinin asıcı bağların gevşemesine bağlı olarak fıtıklaşması, yani oradan dışarı çıkması gözaltı torbalanmasının nedenlerinden bir tanesi. Bir diğer nedeni oradaki dokunun, göz altındaki dokumuzun sıkılığının kaybetmesi ve nasıl ki böyle yanaklarımızda sagging, böyle aşağıya doğru inme oluyor, göz altındaki dokuda da inme olması. Bir diğer nedeni de ödem, yani oradaki yağın su tutması, bazen yapılan dolguların su tutmasına bağlı ödemlenmeye bağlı torbalanma oluşuyor. Ödemlenmeye bağlı torbalanma varsa ve daha önce hiçbir işlem yapılmadıysa, bu dolguya ya da başka bir şeye bağlı değilse, hani normal ödem Bizdeki yağ doku ödemleniyorsa yani. İşte bol su içmek, ödemi azaltan masaj uygulamak, kafein içeren yine ürünler uygulamak, K vitamini içeren kremler uygulamak, bununla birlikte alkolden, sigaradan, uykusuzluktan uzak durmak, çünkü bunlar ödemi, özellikle alkol ödemi çok arttıracaktır. Çok fazla ekrana bakmamak, bunlar göz altındaki ödemimizi azaltacaktır. Eğer yağ fıtıklaşmasıysa işte ya dolgu gibi işlemlerle onu biraz kamufle edebiliriz ya da daha yoğun bir yağ fıtıklaşması varsa o zaman cerrahi yöntemle o yağların alınmasını öneririz bir göz hekimi ya da bir plastik cerrah tarafından. Eğer oradaki deride bir gevşeklik varsa o zaman da o derideki gevşekliği tedavi etmek için ya lazerler yaparız, mezoterapiler yaparız ya da yine eğer çok yoğun bir gevşeme varsa, aynı zamanda yağ da eşlik ediyorsa hastamızı cerrahiye yönlendiririz. Ama göz altındaki torbalanma genellikle bizlerde, Türklerde yağ kaynaklı olabiliyor. Özellikle göz arkasındaki o ligamentlerin gevşemesine bağlı ve genellikle de cerrahiyle çok hızlı sonuç alınan bir problem aslında.
Yalnız şey oldu, karanlık oldu baksana arkada.
Ah.
Gündüz başladı.
Ben gündüz başladım, gece bakın saatlerdir konuşuyorum, görüyorsunuz. <laughs> on saatte çekiyoruz bir videoyu. Evet.
Bir su içebilir, istersen su içebilir.
<laughs> Yok yok.
Ha, tamam, devam edelim.
Devam ediyorum. Saatler oldu ama devam ediyorum.
Dokuzuncu sorumuz hocam.
Evet.
Işık dolgusu başka yere gider mi, körlük yapar mı?
Gözaltı ışık dolgusu öneriyor musunuz hocam? Gözaltı ışık dolgusu ile ilgili ne düşünüyorsunuz hocam diye çok soru alıyorum. Gözaltı ışık dolgusu benim de kliniğimde en sık yaptığım işlemlerden biri. Çünkü ne dedim? Eğer göz altında yorgun bir görüntü varsa, tear trough deformitesi varsa, o zaman burada çökme varsa, yağ petlerinde çökme varsa gözaltı dolgusu bunun en güzel çözümüdür. Ama doğru ellerde iyi şekilde iyi ürün yapılması lazım. İşte o gördüğünüz yeşil mavi ödemli göz altları, buraları şişmiş göz altları ya da yapılmış ama hiçbir işe yaramayan gözaltı dolguları aslında doğru yapılmayan ürünlerle, doğru yapılmamış işlemlerle, işlemlerden kaynaklanıyor. Gözaltı dolgusu doğru hastaya yapılırsa bu arada bir de. Yani yanlış hasta seçimi de olabilir. İşlem çok doğru yapılmış olabilir ama yanlış hastaya yapılmış olabilir. Çünkü eğer göz altında bir elastikiyet doku kaybı varsa o hastaya dolgudan önce o göz altını sıkılaştıran işlemler yapmak lazım. Yoksa iyi sonuç almayacaktır. Ya da eğer temporal bölgede, elmacıkta, orta yüzde bir kayıp varsa biz bunu sadece göz altını hastamız yorgun hissediyor diye göz altına dolgu yaparak kapatmaya çalışırsak o zaman fazla miktarda da dolgu kullanmamız gerektiği ve diğer yerleri tedavi etmediğimiz için gözaltı dolgusu şiş, yeşil, ödemli ya da iyi görünmeyecektir. Ama eğer doğru şekilde planlayarak yüz bir bütün, sadece göz altından oluşmuyor, sadece elmacıktan oluşmuyor. Yüzü bütünüyle değerlendirip göz altına neden olan ligamentlerin aşağı inişini, kaybolan hacimleri her yere dokunup ve gerektiğinde de göz altına ufak miktarda doğru dolguyu yaptığımızda Çok iyi sonuçlar alıyoruz. Hiç gözaltı dolgusu olduğu bile anlaşılmıyor. Gözaltı dolgusu buraya buraya inmez, bir yerlere gitmez. Sadece zamanla birlikte buradaki kas hareketine bağlı yağ doku çok çok ince olduğu için göz altında yüzeyelleşebilir. Ortama bir, bir buçuk sene sonra. Ve yeni dolguyu yapmadan önce eski dolguyu eritmemiz gerekebilir. Ne demek yüzeyelleşmesi? Hafif böyle mavimsi yeşilimsi Tyndall efekt gibi bir efekt, hafif ödemlenme. İlk başta yapıldığında dolguda hiç yokken bir buçuk iki sene sonra bunu görebilirsiniz gözaltı dolgusunda. O zaman minicik bir hyaluronidaz enjeksiyonuyla o dolguyu eritiyoruz. Asla hyaluronidaz kendi dokularınıza zarar vermiyor. Kendi dokumuzu eritmiyor. Bununla ilgili bir sürü çalışma var. Sadece hyaluronik asit dolguyu eritiyor ve sonra yeni dolguyu yapıyoruz. Ve zaten dolguların ömrü ortalama bir buçuk senedir diyoruz ve bir buçuk senede bir eğer yenilersek bazı hastalarda eritip yenilememiz gerekebiliyor. Bazı hastalarda ise hiç eritmeden sadece ufak rötuşlar yapmamız gerekebiliyor. Ama eğer gözaltı dolgusu doğru yapılırsa benim en sevdiğim hastalarımızda en dramatik değişikliği yaratan uygulamaların başında geliyor. Son soru mu? Ne kadar konuştum ben yine?
Evet hocam. Bakayım yirmi sekiz dakikanız olmuş.
Ha, iyi.
Güzel gayet.
Güzel güzel. Çok uzun değil. İzlersiniz bunu.
Aslında tek tek saydınız ama hocam yine de e, böyle toparlayacak olursak göz çevresine yapılabilecek uygulamaları sizden rica edeceğiz.
<laughs> Evet, göz çevresinde hangi işlemi yapalım? Kremlerden bahsettik. İşte nemlendirelim, güneşten koruyalım, retinoller kullanabiliriz ama hangi işlemleri? Aslında evet, her problemin içinde bahsettim biraz biraz. Göz çevresinde lazerlerimizi yapabiliyoruz. İşte leke, koyu halkalar varsa Q-switch lazerler, ince çizgiler varsa erbium yak lazerler, yine karbondioksit lazerler, yani orada kolajen üretimini uyaran fraksiyonel lazer, sumutay lazer gibi lazerler, mezoterapiler, polinükleotitler, hyaluronik asit içeren mezoterapiler yapabiliyoruz. Yine göz çevresinde dolgu enjeksiyonları eğer hacim kaybı varsa yapabiliyoruz. Başka? Saydım her şeyi bence. Lazerlerimizi saydım. Mezoterapilerimizi saydım. Dolgu yapıyoruz dedim.
Mezoterapi dedin.
<laughs> Dedim. Mezoterapi dedim. Bir daha mezoterapi. <laughs> Ee, radyo frekans, hani iğneli bir şey istemiyorum. Ne yapılabilir derseniz dışarıdan radyo frekans uygulamaları masaj başlığıyla yapılabilir yine ince çizgiler için. Ee, mesela altın iğne yine göz çevresi için, göz altı için çok güzel. Tabii ki de doğru derinlikte çalışmak gerekiyor. Çok derin çalışmamak gerekiyor. Çok yüzeyel kalmamak gerekiyor. Çünkü burada yağ petlerini asla eritmek istemeyiz. Ama yine oradaki ince çizgileri, elastikiyet kaybını, göz kapağındaki düşüklüğü bile engellemek, azaltmak için altın iğne yapılabilir. Yani aslında yüzümüze yaptığımız işlemlerin hepsini doğru dozlarda, doğru ürünlerle göz altına, göz çevresine, göz kapağına da uygulayabiliyoruz. Yeter ki doğru probleme nedenini çözüp doğru işlemi yapalım ve hastamız da günün sonunda mutlu olsun, yüzü gülsün diyorum. Ve göz çevresiyle ilgili on soruyu da cevapladık galiba Gözdeciğim. Değil mi?
Evet hocam, ağzınıza sağlık.
Evet.
Eğer buraya kadar izlediyseniz ben yine göz çevresiyle ilgili sizlerin en sık sorduğu on soruya cevap verdim. Problemlerin böyle hızlıca üstünden geçtik, çözümlerin hızlıca üstünden geçtik. Umarım göz çevresiyle ilgili bir problem yaşıyorsanız size rehber olabilmiştir, size yol gösterebilmiştir diyeyim. Evet, göz çevremiz kırışmasın istiyoruz ama hep kahkaha attığımız, kırışmasak da gözlerimizin içinin güldüğü günler olsun, zamanlar olsun diyelim. Ve beni buraya kadar izlediyseniz, otuz dakikalık videonun sonuna gelebildiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zilleri açmayı unutmayın diyorum. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.